Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kağıttan kutu açılımı yapıyoruz.
Arkadaşlar Ediz şu anda 10.000 kupaya ulaştı. 10.102. Arkadaşlar bugün Ediz'le tam 200 kupa kastık.
Evet.
Arkadaşlar sadece birkaç kere kaybettik.
Evet.
Sonra da işte Stu'yu aldık vallahi çok iyi. Evet arkadaşlar bakın yıldız gücümüz 400.
Çok iyi.
Altınımız 1250. Taşımız da 0. %0. Arkadaşlar var, kulüp var, sohbet var. İşte Brawl Pass, Knockout falan var. Arkadaşlar bu arada adı Sakura Spark, ben doğru düzgün çizemedim. Arkadaş davet etme yeri işte 15 rütbe. Dükkan var, savaşçılar var, haberler var. Biz şimdi dükkana girelim. Evet arkadaşlar dükkana geldik. Diğer sayfaya geçelim. Evet arkadaşlar burada da işte 80 elmas mega kutu, 30 elmas büyük kutu, 30 elmas, 80 elmas, 175 taş, 950 taş ve 2000 taş. Evet arkadaşlar ben 2000 taş çekmek istiyorum. Evet arkadaşlar burada emin misiniz diyor. Burada bir tıkla al yazıyor ama siz görmüyorsunuz. Evet arkadaşlar bir tıkla alalım. Ve arkadaşlar bakın 2000 elmasımız burada. Evet arkadaşlar bir tane mega kutu açalım. Evet 80 taşa bir tane mega kutu açacağız. Evet açalım. Evet arkadaşlar mega kutumuz geldi. Evet arkadaşlar 757 altın yani 157 altın verdi. Evet arkadaşlar Ediz'e Colette de çıkmıştı bir ara. Yani bunların hepsi doğru. Bakın 3 yazmıştı. Evet arkadaşlar biz 10.000 kupa olduk demiştik size hatta. Stu'yu aldığımız için Stu'yu ekledik. Ve arkadaşlar yes! Yes it is yes! Yes! İnşallah Squeak çıkar. Hadi bismillah. Arkadaşlar gittik geldik ve yanlışlıkla dokundum. O yüzden video durdu, özür dileriz. Evet. Squeak çıktı! Squeak çıktı! Squeak çıktı! Squeak çıktı! Squeak çıktı!
Squeak çıktı. Squeak çıktı. Squeak çıktı. Squeak çıktı. Squeak çıktı. Squeak çıktı. Bakalım açıklamasında ne yazıyor? Albay Raf'ın kazara oluşturduğu Squeak yakalayıp getirmek konusunda çok yetenekli. Ama arkadaşlar, iyi çizmemiş miyim ya? İyi değil mi? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer güzel güzel olmuşsa videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bye bye. Görüşmek üzere.